Değerli vatandaşlarımız, yaşadığımız deprem sonrası ilk dakikalarda cep telefonlarının çekmemesi veya internetin zayıflaması altyapının aşırı yüklenmesinden kaynaklıdır. Bu tür afetlerde iletişim ve güvenlik için dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Arama yapmak yerine mesaj gönderin. Afet anlarında milyonlarca kişi aynı anda yakınlarına ulaşmak ister. Bu durum mobil ağları kilitler. Telefonla arama yapmak yerine S M S, WhatsApp, Telegram gibi mesajlaşma uygulamalarını tercih edin. Bu uygulamalar daha az internet kullanır ve genellikle daha hızlı çalışır. İnterneti ve şebekeyi gereksiz yere meşgul etmeyin. Sosyal medyada aynı fotoğrafı ve videoyu defalarca paylaşmak hem interneti yavaşlatır hem de panik yayılmasına neden olur. Güvenli kaynaklardan bilgi alın, sadece teyit edilmiş haberleri paylaşın. Deprem sonrası yardım kampanyası adı altında sahte S M S'ler, sahte bağış siteleri, sahte sosyal medya hesapları ortaya çıkacaktır. Size gelen bağış linklerini mutlaka resmi kurumlara göre karşılaştırarak kontrol edin. Şarjınızı ve internetinizi tasarruflu kullanın. Afet bölgelerinde elektrik kesintileri olabilir. Telefonunuzu düşük güç modunda, mobil veri kapalı, gerekmedikçe ekran parlaklığı düşük olacak şekilde kullanın. Lokasyon verileri yani G P S sadece gerektiğinde açık tutulmalı. Dijital panik yaratmayın. Özellikle çocuklar ve yaşlılar sosyal medyada gördükleri her içeriği gerçek sanabilir. Panik havası oluşturacak fısıltı haberleri değil, sadece AFAD, valilik, belediye gibi resmi kurumlarından gelen bilgileri paylaşın. Unutmayın, afet anlarında sadece fiziksel olarak değil, dijital olarak da dayanışma içerisinde olmalıyız. İnternet bir kamu hizmetidir. Sorumlu kullanım hepimizin görevidir.